Herkese tekrardan merhaba. Bugün birkaç parça ürün sipariş etmiştim. Onlar geldi. Onları sizlerle beraber açmak istiyorum. Gerçi kutunun, yani büyük kutunun şeyini ben açmıştım. Kapağını ama çok detaylı bir şeyde bakamadım. Zaten daha yeni eve geldim. Saat işte 3. 3 yeni geldi. Okuldan geldim. Onları size göstermek istiyorum. Yani birinci olarak böyle bir şey var. Bu notebook çantası. Basit. Şöyle açayım. 13.3 ve 14.1 inçlik notebooklar içinmiş. Ben de zaten yeni bir bilgisayar aldım. Daha elime ulaşmadı ama birkaç güne gelecek muhtemelen. Onun için aldım. Bilgisayarın içine koyarken, bilgisayarı çantayı içine koyarken daha rahat, içim rahat etsin diye aslında aldım. Şöyle açalım bir bakalım. Şöyle bu şekilde göstereyim. Yani böyle önünde küçük, nacizane güzel bir cep var. Yani buraya şöyle aslında göstereyim. Çok fazla bir şey girebileceğinden değil ama bir şarj aleti, belki işte anahtar ve cüzdan. Hatta hani telefon cebine taşımak istemeyenler için telefon girebilecek bir kalitede, büyüklükte. Şöyle içini açalım. İçinden bir şey. Ha, ben sünger var zannediyordum. Bayağı kalın çünkü. Ama kendisi dış cephesi bu tarafı ve bu tarafı iç tarafında sünger varmış. Yani şurası hissettiğim zaman doku güzel, kalın, bilgisayarı güzel tutabileceğini düşünüyorum. Yani aldığım bilgisayar 13.6 inçlik diye biliyorum. MacBook M2. Sığar diye düşünüyorum. Muhtemelen sığar yani. Ama buna da bakınca bilgisayarın da bayağı küçük olduğunu anladım. Çok fazla detayla bakamamıştım. Hani birkaç kere MediaMarkt'ta falan bakmıştım ama. Neyse, bunu da şöyle köşeye, arka tarafa doğru koyayım. Onun dışında neyimiz varmış? Bu iPhone girişinden jack girişine çevrilen aletlerden. Bluetooth kulaklık çok fazla sevmiyorum ama hani mecbur olduğum için kullanıyordum. Telefonumda iPhone 11. Bir jack girişi yok. Yeri gelmişken dedim hani ürün sipariş edeceğiz, bari tek tek gelmesin. Bunu da aradan çıkartalım dedik. Yani şu an deneme fırsatım yok çünkü telefonla kaydediyorum videoyu ama yani normal. Herhangi bir telefoncuda alınabilecek bir şey aslında. Ben gidip almaya üşendiğimden internetten sipariş ettim diyebilirim. Bakalım bir şeyim daha alacaktı, bir ürün daha alacaktı.
Bu da Type-C'den USB'ye, USB-A'ya çeviren dönüştürücülerden. Şimdilik bunu açmayacağım çünkü dediğim gibi hani bilgisayar daha elime ulaşmadı. Kullandığım bilgisayar eski bilgisayar ve Type-C yok. Type-C dönüş, Type-C'ye ihtiyacım yok yani. Type-C girişi yok bilgisayarımda, pardon. Dilim sürçtü. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Hızlı falan diyor data transferinde ama bakalım yani şimdilik zaten böyle küçük bir aparat aldım. Daha sonra daha güzel doklar alabileceğimi düşünüyorum, yani alacağımı düşünüyorum. Birkaç tane de kitap vardı. Öyle çok fazla kitap okuyan biri değilim. Hatta elimdeki kitabı da bitirmedim ama bunlar da aradan çıksın dedim. Hem ya Amazon'dan aldığınız zaman birazcık daha ucuza denk geliyor aslında. En azından kitaplar. Bu 6. Koğuş. Ya muhtemelen benim hatırladığım kadarıyla yani en azından ilkokulda falan 6. Koğuş kitabı bu kadar ince değildi. Ama bunlar da herhalde inceltilmiş, küçültülmüş, kısıltılmış mı denir artık ne denir tam bilmem ama öyle bir kitap olduğunu düşünüyorum. Ama bakacağız yani hani bir şekilde. Bu da şöyle göstereyim. Kızıl. Bu kitabı bilmiyorum. Aslında sadece kapağı çok hoşuma gitti. Kapak gerçekten bayağı hoş duruyor. Yani detaylarına falan da bakmadım. Zaten çok fazla seçen bir insan değilim kitap konusunda, en azından çok fazla kitap okumadığım için diyebilirim. Bu benim hatam. Bu da Genç Bir Doktorun Anıları diye bir kitap. Yani güzel olacağını düşünüyorum. Yine dediğim gibi sadece kitabın adına ve kapağına bakıp aldım. Başka da bir ürün yok. Başka da bir şey sipariş edilmemiş. Yani bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.